11. yüzyılda İngiltere'deyiz. Coventry'de uygulanan ağır vergilerden halk isyan halindedir. Vergileri arttıran Lord Lofric'in ismi Tanrı'nın armağanı anlamına gelen eşi Lady Godiva ise halktan yana tutum almış ve eşini vergileri indirmek için zorlamaktadır. Eşinin ısrarından rahatsız olan Lord Lofric eşine asla kabul edemeyeceğini düşündüğü bir teklif yapar. Eğer der çırılçıplak bir atın üstünde bütün şehri gezmeyi kabul edersen halkın üzerindeki bu ağır vergileri kaldıracağım. Çırılçıplak yürü de Tanrı'nın hediyesini herkese göster diye de aşağılar. Böylece bu teklifi karısının muhafazakar olduğu için kabul etmeyeceğini düşünür. Hatta bundan neredeyse emindir. Ama Lady Godiva atının üzerinde bu geçişi yapmayı kabul eder. Bu durumu öğrenen halk dükkanlarını kapatır, evlerine girer. Lady'nin bu asil tutumu karşısında kimse sokağa adım atmaz. Ona duydukları derin saygıyı bu şekilde göstermek isterler. Sonunda Lord Lofric eşine verdiği sözü tutar, nasılsa böyle bir şerefsiz, vergileri indirir. Bu olaydan sonra Lady Godiva tarih boyunca kocasının zorbalığına karşı baş kaldırırken özgürlüğün de simgesi olur. Halkın meraklı bakışları önünde görünmez hale gelişiyle artık esas mucizenin yürüyüşün sonunda halkın ağır vergilerden kurtarılmasıyla toplumsal kurtuluşun simgesidir. Uzun saçları ve bembeyaz bacaklarıyla önceleri fetişizmin nesnesiyken çıplaklığına karşı yaptığı bu erdemle vücudunu sıkı sıkıya örten saçlarıyla birdenbire adeta bir azizeye dönüşür ve cesareti, kararlılığı, saflığı ve güzelliği pek çok sanatçıya ilham kaynağı olur. Godiva'nın sahibi bu olaydan çok etkilendiği için o çikolataların logosunu at üzerindeki çıplak kadın olarak seçer. Ve efsane bugün Godiva çikolatalarında yaşamaya devam eder. Her ne kadar sonu reklamla bitse de bu tarihi öyküde çok hikmet var. Hayat biz nasıl bakarsak öyle. Hayat ancak bizim görebildiğimiz kadar, bu kadar mı görüyorsunuz, bu kadar mı görüyorsunuz, ne kadarını görüyorsunuz? Fazlasını yok sayıyorsunuz çünkü. Dolayısıyla hayatı sadece şekillerden ibaret sayanlar konuyu da şeklen algılayacaktır. Bu öyküde sadece çıplak bir kadın görenler katı ahlaktan oluşan bir dünyada mutlu mesut yaşamaya devam ederken ne yazık ki insanlara yapılan haksızlıkları da yok sayacak, bozuk düzene farkında olmadan destek çıkacaktır. Şeklin ötesini görenler, manaya erenler çıplak bir kadın değil, haysiyetli bir direniş görecekler ve bozuk düzenin değiştirilmesine yardımcı olacaklar. Sadece hikayedeki markayı, çikolata markasını görenlerse hayatın her alanından kendilerine ekmek çıkarmaya devam edeceklerdir. Ne de olsa hayat seçtiğiniz şeydir. Şimdi afiyet olsun.